Hayır hayır.
İki, üç.
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız Beyza'cığım.
Muhammed, parmağımı tut bakayım. Erkek sen tut bakalım. Erkek adam parmaktan tutar.
Allah'ım Allah'ım Allah.
Al al al, açıl. Al şunları hemen.
Tamam tamam abi, yeter.
Allah'ım Allah'ım Allah.
Al al al, açıl.
Dünya var teyze,
Al şunları hemen.
Çıktı çıktı tamam. Kardeşim benim ya.
Bakırköy Adliyesi de Adıyaman'a yardım malzemesi yüklü tır yolladı.
Savcılar, hakimler, çalışanlar, hatta küçücük çocuklar bile çifte depremin ardından dayanışmanın bir parçası oldu.
Bana gelen bir mesajı da ileteyim. Bakırköy Adliyesi ve Marmara Metris ve Bakırköy İnfaz Kurumları personelleri olarak Kahramanmaraş ve Adıyaman illerine iki tır yardım malzemesi gönderdik. Ayrıca infaz koruma memurları ve cezaevi personeli maaşlarından kendi aralarında topladıkları iki yüz beş bin lirayı e, nakit parayı da bağışlıyorlarmış. Çok teşekkür ediyoruz.
İstanbul Bakırköy'den herkesin selamı var size.
Bütün hakim savcılarımız, bütün personelimiz, hepimiz adına onlara şükranlarımızı, takdirlerimizi sunuyoruz. Ve teşekkür ediyoruz. Sağ olun.